Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Evet, gene kolektifte yazışıyoruz, <laughs> dertleşiyoruz bazen. Ee, yani e, çoğunuzda, e, D M'den yazanların çoğunda, evet ufak ufak geri dönüşler e, olmuş, e, birleşenler de oluyor bu arada, yazıyorlar bana, hatta yayınlıyorum. Çok da memnun oluyorum. Tabii isimleri, özel hayatlar e, yayınlanmadığımız için tabii ki hepsini maskeleyerek yayınlıyorum. Dönüşler de olmuş ama e, çoğu arkadaşım şöyle yazmış. Benzer şekilde. E, abla hani e, ya da yani yaşı daha büyük olanlar abla diye yazan var, arkadaşım diye yazan var, her neyse. E, yani istekli gibi davranıyor. Uzun zamandır ayrıydık. İşte üç aydır, beş aydır, tabii bu senelerce olmaz. O zaman enerjiler öyle senelerce olan bir e, ilişki için olmaz bu açılım. E, sizi üç sene, beş sene aramayan bir insan için e, daha yakın, işte daha e, belki üç sene, iki sene olur. O da nasıl olur? Ara ara iletişimler varsa, ara ara bir e, enerji akışı varsa olur arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu aralar yakınlaşıp işte e, bir iletişim kurmaya çalışan, işte mesaj atan, e, kendini bir şekilde belli etmeye çalışan e, olmuş kişiler. Fakat abla bu birkaç kere daha oldu. Yani e, arkası gelmiyor. Ne benim hayatımdan çıkıyor, ne tam olarak net oluyor demişsiniz. Lütfen sor abla. Aklımdaki kişi, senin bu yarım e, belirsiz gelişlerin beni yoruyor ve üzüyor. Ya tam olarak gel netleş ya da hayatımdan tamamen çık git. De bakalım, sor bakalım ne diyecek dediniz. Soruyorum. Kim için soruyorum? Uzun konuştum biraz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarım için soruyorum. Aklımdaki kişi, senin bu yarım belirsiz gelmelerin beni üzüyor ve yoruyor. Ya tam hayatıma net gel ya da tamamen çık git kaybol. Bakalım ne diyecek. Beğenen, takip eden, yorum yapan canları niyet alarak, biliyorsunuz tüm açılımlarım beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımın adına. Evet, aklımdaki kişi, senin bu yarım gelmelerin, belirsizliklerin beni üzüyor, yoruyor. Ya tam olarak net gel ya da çık git kaybol hayatımdan dedik. Zamansız zamanı olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alıp uymayanları evrene iade ediyoruz. Kolektif bir açılım, kişiye özel değildir. Uyumlanırsanız ne güzel, uyumlandıklarınızı alın lütfen.
Evet. Şimdi e, evet, aynı yazdığınız gibi size karşı bir iletişim isteği duymuş, duyuyor. Sonra birden o istek, heyecan sönüyor. Yani bu gerçekten e, çok güven veren bir kişi olarak çıkmıyor arkadaşlar. Evet, iletişiminiz olacak. Olmuş ve olacak. Fakat bu iletişimin içinde maalesef ki e, konuştuğu sözlerin arkasında durmuyor. Yani süsleyerek, evet yine sizinle konuştuk, çoğunuzla yani yazışıyorum, cevap veriyorum biliyorsunuz. Hani yarım, evet dediğiniz gibi yarım. Hani sizi de kaybetmesin ama tamamen de sorumluluk almasın diye anlatıyor, süslüyor, altı dolu olmayan sözler. Sonra da, sonra da kendi kendine kendi konuşuyor, kendi küsüyor, kendi umutsuzlaşıyor. Bu süreçte bunları yaşıyorsunuz. Şimdi ya yarım gelme, yani üzülüyorum, bıktım dediğimizde de bunları veriyor gene. Evet, seninle iletişim kurmak istiyorum <clears throat> ama atıyorum, tutuyorum. Kurduğum zamanda da ya ben e, senin sorumluluğunu almak, seni taşımak beni korkutuyor. Ben seninle aslında ciddi düşünüyorum. Ciddi düşünüyorum veyahut zaten ciddi bir boyuttaydınız ama evliydiniz ama nişanlıydınız ama o yoldaydınız da bir ayrılık yaşadınız. Tekrar toparlamak, tekrar bu yola girmek istiyorum. Aramızdaki bu belirsizlik bitsin istiyorum. Ama birden yok ya, yani başaramayacağım herhalde, yapamayacağım, bana bunlar ağır gelecek diyorum diyor. Ee, bu belirsizliğin içine sizi de çekiyor arkadaşlar. Yani devam ediyorum beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım adına. Aklımdaki kişi belirsizlikten çıkıp bana net, kesin, ciddi olarak gelecek misin? Ya net gel ya tamamen çık hayatımdan diyorum. Bakalım beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın adına. Yani bu dediğiniz gibi gerçekten çok yorucu, ee, yani sizi yıpratan bir ilişki tipi bu kolektifime dahil olan arkadaşlarım için. Sizin sevginizi bilmek hoşuna gidiyor arkadaşlar. Hala seviyor musunuz? Hala orada mısınız? Böyle bir yokluyor sizi, yoklamış. Gene bazı şeyleri biraz daha zaman geçsine bırakmış. Yani burada o kadar çelişkili bir e, <laughs> durum var ki netleşip adım atmak isteyen bir kişi sonra da yok ya ama ne uğraşacağım maddi manevi diyen de aynı kişi.
Aslında görüyorsunuz arkadaşlar. Farkındasınız. Onun e, bir de biraz da hem bunları görüyorsunuz, biraz da flörtöz arkadaşlar. Size karşı evet, yani size sevgisi, netliği, sizin yeriniz evet farklı. Ama e, işte tamamlanamıyor. Çünkü flörtöz. Konuşsun, eğlensin, beğenilsin, cilveleşsin hoşuna gidiyor. Sonra tam mücadeleye başlayacak, tam sizi kazanmak isteyecekken şu an olduğu gibi, hani dedik ya, bıktım ya böyle gel ya kaybol git. Üzmek istemiyorum seni diyor. Ama ben de buyum diyor arkadaşlar. Yani e, bir müddet daha böyle sizi kaybetmeden elde tutmaya çalışarak götürmeye çalışıyor arkadaşlar. Peki bir de Katina'mıza soralım. Aklımdaki kişi bana net olarak yakın süreçte ciddi olarak gelecek misin? Söylediklerinin arkasında duracak mısın? Diyorum bir de Katina'mıza. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım adına soruyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım adına soruyorum. Aklımdaki kişi daha ciddi, daha net bana gelecek misin? Karşıma çıkacak mısın? Diyorum. Bakalım. Buna da ne soracağımı artık yani ağzım kurudu yani. Gerçekten sizi de üzüyor, beni de üzüyor. Yok arkadaşlar, yok ya. Bu kolay kolay yakın zamanda yok. Ya sizi seviyor, sevmiyor da değil. Yani gel gitleri çok. Bu ara gene gelir gibi yaptı ya. Gelir gibi yaptı ya. Gene sizi böyle bir boşluğa düşürecek. Gene bir acabalara düşürecek. Yani kendi kendine de bir şeylere, sizin söylediğiniz belki bir söze, yaptığınız bir harekete hemen o egosu çıkıyor ortaya, kompleksi çıkıyor. Hemen yok ya keşke yazmasaydım, keşke hiç demeseydim der diyor. Çok zor bir kişilik yani, çok zor bir kişilik. Bunları gene şu aralar size yaşatacak. Tekrar arkasından arkadaşlar, yani kartlara Katina'ya sordum yani şu an tekrar arkasından yok ya gerçekten sevdiğim bu. Ee, ben ona teklif edeyim. Bu işi büyüteyim. Hani karamsarım evet yani ee, korkularım var. Evet yapamayacağım, tamamlamayacağım diye durumlarım da var ama yani iyi kötü bir şekilde tamama erdirebiliriz diyecek. Bu gitgellerini çok yakında değil ama siz böyle direkt bu şeyde kalırsanız, bu dediğiniz gibi davranırsanız sizin istediğinizi biraz daha ilerleyen süreçte yapacak gibi görünüyorum. En son kartı çapa attı. Evliliği aldı. Gerçek aşkı aldı arkadaşlar. Hesse gerçek aşktır. Evlilik kartımızı ve zaten aslında en büyük e, yani bu kart değil, e, evlilik için ya da aşk kartı değil. Ben hep çapayı alırım. En gerçek, en büyük niyeti gerçekleşeceğini. Bakacağız, göreceğiz. Siz